Burada ihmal edilen bir konu daha var. Bu kulübün kapıları Kayseri kamuoyuna kapanmış. Ya bu kulüp benim değil ki ya. Bura Kayseri'nin. Bugün siz geleceksiniz. Yarın başkası gelecek. Ertesi gün başkası gelecek. Taraftar gelecek, takımını antrenmanını izleyecek. Ya bura bir sevgi yumağı haline gelmiyorsa benim ne işim var burada? Ya o taraftar tribüne gelmese, ya orada maç oynamanın ne anlamı var? Onun için o taraftar her şeyi hak ediyor. Aslında burada en büyük saygıyı, en büyük değeri taraftar hak ediyor. Ya biz burayı yönetmek için oturmuşuz bu koltuğa. Yöneteceğiz. Zaten yönetmeyeceksen oturmayacaksın. Ama o oraya eğer geliyorsa onu selamlayacaksın da başına taş da yapacaksın. Seyirci bu işin olmazsa olmazı. Ve Kayseri seyircisi fair play'e aday. Gerçekten bunu yürekten söylüyorum. Ben bir sürü statlara gidiyorum, geliyorum. Yani en ufak bir şeyde işte başlıyor yuhlamalar. Bizim seyircimiz bu işe düşmüyor. Bizim seyircimiz çok erdemli davranıyor. En zor günümüzde de bizim yanımızda oluyor. Onun için onlara helal olsun. Sivasspor maçında da bir şölene çevirelim. Takımlarını gelsinler. Saati iyi, günü iyi. Bilet fiyatlarını da biz olabildiğince dipte tutuyoruz ki seyircimiz gelebilsin diye. Buradan bak söylüyorum, öğrencilerimizden falan sadece tek istediğim bir passoligleri olsun. Bilet ücretlerini ben karşılayayım. Ama passoligsiz bu iş olmuyor. Ceza yiyor kulüp. Okuldaki öğrencilerimizin falan ben maçlara gelmesini istiyorum. Onlar orayı doldursun. Böyle bir adeta çiçek bahçesine çevirelim orayı. Çünkü bilinçli seyircinin olduğu yerde küfür olmuyor, kötü tezahürat olmuyor. Takımının lehinde sürekli 90 dakika takımını alkışlıyor. Tek istediğimiz seyircimiz oraya gelsin, takımını desteklesin.